Burada tabii şunu da hatırlatmak istiyorum Alaaddin Bey. Biliyorsunuz Akşener'i sorduğumuz zaman şunu söylüyorlar. Yani kazanacak aday söylemini bizim siyasi literatürümüze sokan isim diyorlar. Ve çoğu kişi de asla affetmeyeceğiz diyor. İşte seçimlere mal olduğunu düşünüyor, seçimi kaybettirdiğini düşünüyor. Tüm bunlar söz konusuyken tam da işte İYİ Parti'nin kuruluş yıl dönümü biliyorsunuz yapılmıştı. Erdoğan'ın avukatına öyle bir açıklama geldi ki birçok manevi tazminat davası, işte şikayet, o tarz konularda bütün davalarını geri çekmiş Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ve Akşener'e adeta bir ödül vermiş gibi bir şey algılandı. Şimdi hal böyleyken Akşener'den tüm davaları bile çeken Erdoğan İmamoğlu'na niye dava açar? Soruyu bir de böyle sorsak ne dersiniz Alaaddin Bey?
Ya, e, gayet doğal. Türkiye'de e, yani uzun süredir on iki Eylül'de de bizler muhatap olduk. Hukuk rakiplerin e, tasfiyesinin araçsallaştırılması. E, sadece Akşener e, hanımefendi Meral Hanım e, daha ilgili dava çekilmedi ki. Meral Hanım bir de dava açtı bir arkadaşımıza. Hasan Akşener'e dava açtı.
Tabii bir de değil birçok var galiba. Belki size bile gelir sıra diye düşündüm geçtiğimiz günlerde.
Yok, Hasan Akşener, Hasan, Has, Meral, Meral Akşener bacanağı bizde de program yapan Hasan Bey'e dava açtı.
Evet.
Yani bu davalar üzerinden e, muhalefet sindirilmeye çalışılıyor ama e, günlük şeyin dışında değerlendirdiğimiz zaman Türkiye demokrasisi hedef alınıyor. Demokrasi bu hedef almayla ilgili o Stalin ve Hitler'e yönelik e, İngiltere Başbakanı Churchill'in, Winston Churchill'in bir sözü var. Diyor ki elinde tüfek olan zorbanın gidip sokaktan alacağı bir fahişe değildir diyor demokrasi. Ama demokrasi de kendini savunma hattını oluşturması lazım. Burada sadece muhalefete düşmüyor, siyasi partilere düşmüyor bu iş yani. Şimdi bir sürü de sivil toplum var, dernek var, vakıf var, üniversite var. Yani burada bir eksiklik var. Bizim belki muhalefet olarak temas kurmamızda sıkıntı bu. Evet, şahısları e, hedef alıyor. Sayın İmamoğlu veya yarın Mansur Yavaş'a da bu işler gelecek. Anladığım kadarıyla Mansur Yavaş bu işi anladığı için gitti yirmi dokuz Ekim'de bir Sayın Cumhurbaşkanı'na bir selam çaktı, bir tokalaştı. Gayet de doğal ama yani belki o erkenden önlem almaya çalışıyor kendince.
Hmm.
Ama şu var yani kuzu gibi boynu uzatanların boynu vurulur. Yani Türkiye biz her ne kadar e, demokrasi yapsak işte bin dokuz yüz kırk altıda bizim neyimiz var? Bir e, e, gizli oy açık tasnif şeyimiz var. Daha sonra Menderes'in e, işte seçilmemesi hikayesi var. Onun ötesinde Demirel'i engelleme hikayesi var. Özal on iki Eylül'de e, Turgut Sunalp seçilsin, Turgut Özal seçilmesinin hikayesi var. Yani ama toplum o zaman sendikaların örgütlülüğü, o zamanki gençliğin ideolojik bir e, formasyona sahip olması, bilince sahip olması, mücadele azmi olması birçok şeyi tam e, anlamıyla olmasa bile e, şeyi bozdu, e, senaryoyu, planı bozdu. Ama bugünün şartlarında yani toplumsal muhalefet e, sadece sosyal medya üzerinden e, kendini ifade ediyor ve rahatlıyor. Bu teknik gelişmeleri de göz önüne alarak yeni bir yapılanmaya, yeni bir örgütlenmeye, yeni bir dile ihtiyaç var. Bakın yani de bir daha söyleyeceğim. Türkiye demokrasisi hedefe konuyor burada ve burada e, ben Ahmet Hoca'yı tanırım. Mersin'de üniversitedeyken de gittim, ziyaret ettim. Kitapları var, otuz küsür tane bildiğim kadarıyla. E, kitaplarına, makalelerine de başvurdum. Seçim zamanında telefonla da görüştüm. Telefonla görüşmek suçsa demek ki biz de bu suçu işlemişiz yani. Türkiye üniversitelerinde e, ders veren bir hoca bu. Bunun ötesinde de e, Türkiye'nin bölünmesini istemeyen, sohbetlerimizde bir arada, barış içinde bir arada nasıl yaşarızı savunan bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı. Yani şimdi burada Ahmet Hoca'nın şahsında e, e, sayın konuşmacılar da değindi. Kent uzlaşısının işe yaramayacağını göstermek istiyorlar bana göre e, seçmene. Yani burada e, işte bir taraftan Abdullah Öcalan meclise çağrılıyor. Ki ben açılım sürecinde, birinci açılım sürecinde Abdullah Öcalan'la görüşür müsün diye sordukları zaman e, ya memleket için faydası varsa görüşürüz. Bu Abdullah Öcalan'ı niye bu kadar büyük büyütüyorsunuz, memleketin önüne koyuyorsunuz dediğimde bana yapılmayan hakaret kalmamıştı milliyetçiler tarafından veya e, kendini ulusalcı sanan tipler tarafından savunma e, şeyle. E şimdi Devlet Bey vallahi bizi de açtı. Abdullah Öcalan gelsin mecliste konuşsun dedi. Bu olmazı göstermek. Yani burada o zaman DEM Partili seçmene veya DEM Parti yöneticilerine diyorlar ki ya bizim planımıza sadık kalırsınız ya da siz C H P'den de aday gösterseniz, encümen gösterseniz size yaşam hakkı tanımayacağız diyorlar demek ki. Yani bu yorum da çıkarılabilir özelinde, kendi e, özelinde deme baktığımızda.
Peki acaba İmamoğlu ile ilgili ne mesaj vermeye çalışıyor olabilir Erdoğan sizce?
Ha, burada ya İmam ya İmamoğlu'na ilk günden zaten şey yapmadılar mı hatırlayın yani e, altı yıl önceki seçimde kazandığı halde e, on üç bin oy farkla İstanbul Belediyesi mi kazanılır kardeşim demedi mi bu Türkiye'de başbakanlık yapmış bir zat? Ondan sonra <laughs> sekiz yüz küsür bin e, farkla yenilince inkar edilemez bir şey oldu. Yani bunda İmamoğlu, İmamoğlu'na o günden tabii o günden bu yana o günden bu yana önüne konulan şeyler var.
Tabii oyları katlandı, destek arttı, haklısınız. Yani iptal edildikçe.
Yani engeller var, bariyerler var, hukuki engeller veya işte Fısıltı gazetesiyle diğer medya organlarında işte İngiliz büyükelçisiyle yemek yemesinin, balık yemesinin sızdırılması falan bunların hepsi bir şeydir yani psikolojik harekattır.
Evet.
Bir insanların kafasında şey yapmasıdır. Ha buradan E, bizim C H P'nin özellikle muhalefetin ana omurgası olan e, C H P'nin çıkmasının yolu yani tüm tüm kanaat önderlerinin Sayın Kılıçdaroğlu dahil hepsinin birlikte hareket edebilmesi bakın yani.
Hı.
Birbirimizi e, ne diyelim resetleyecek şeyler söylemememiz lazım. Sayın Kılıçdaroğlu bir şey söylüyor. Ya Kılıçdaroğlu'yla görüşmeden hemen anında cevap yetiştirilmeye çalışıyor. Bunlar bizi zayıf gösteriyor. Kendi içimizde çatışmalı gösteriyor ve karşı taraf her türlü bize karşı hamleyi yapma e, alanının oluştuğunu görüyor. Bunu varsayıyor ve bunu da yapıyor. Ve biz de gerekli tepkiyi veremiyoruz. Evet güzel orada bir miting falan yaptık ama bu yetmez bakın yani. E, belki pasif direniş şeyleri koymamız lazım. Aktif direniş şeyleri, yeni şeyler çıkarmamız gerekiyor. Bu noktada tecrübeli insanları bir araya getirip ne yapılabileceği konusunda e, bir planlamaya gitmemiz gerekiyor. Önerilerini almamız gerekiyor. Yani daha değerli toplu bir şey yapmamız lazım ve diğer muhalefet partilerinin de bizim haklı davalarımızla yani yanımızda alabilme, alabilecek bir politika geliştirmemiz lazım. Yani yok C H P'yi sağa çekmek, sola çekmek. Türkiye'de artık sağ sol meselesi yok ya. Türkiye demokrasisinin varlığı veya yokluğu. Türkiye'de nasıl bir devlet düzeni kurulacak? Esas bunun önümüzdeki yıllarda nasıl bir devlet düzeni kurulacak? Bunun kavgası veriliyor. Burada yine ben Sayın Bahçeli'ye gönderme yaparım. Yani ne demişti bir süre önce? Çok şey değişecek ama umarım Türkiye değişmez demişti. Yani bu nedir?
Hı hı.
Tartışamadık mesela. Sosyologlar çıkıp tartışmadı, gazeteciler soramadı ne demek istediniz diye. Yani burada biz satır aralarından niyet okumaları falan yapmaya çalışıyoruz ama Sayın İmamoğlu doğrudan doğruya burada hedef. Sayın, sadece Sayın İmamoğlu mu hedef? Kılıçdaroğlu hedef değil mi? Özgür Özel hedef değil mi? Kim hedef değil? Yani Türkiye'de demokrasiyi savunan, hukuku savunan, yani kaliteli muhalefet yapan, teslim olmayan, yani yine Sayın e, Başbakan neydi Binali Yıldırım diyor ki itaat edin, rahat edin kardeşim, ben itaat ettim, rahat ettim diyor. Vallahi biz e, milliyetçi vatanseverler olarak ben kendi adıma söyleyeyim. Haksızlıklara itaat etmeyeceğiz, yolsuzluklara itaat etmeyeceğiz, çürümüşlüklere itaat etmeyeceğim, rahat etmeyeceğim. Kimse de rahat etmesin. Yani ben yani bizim arkada ben de tek başıma bir insan falan değilim. Anadolu'da da bizi seven insanlar var illaki yani. Şimdi onun için ama bu güçleri şimdi Kuvayi Milliye, Kuvayi Milliye deniliyor.
Peki.
E, Kuvayi Milliye yani Kuvayi Milliye ne?
Evet.
Milli kuvvetler, parça parça direniş örgütleri. Bunları düzenli bir birlik haline getirmek Cumhuriyet Halk Partisi'nin görevi birinci derecede.
Peki.
Düzenli hale gelmeden, düzenli hale gelmeden yani bir de Peygamber Efendimiz'in şeyi var. Diyor ki rakibiniz silahıyla silahlanın kardeşim.
Biz ne yapıyoruz? Yani biz burada şunu mu şunu soracağım ben yani. Biz eğer otuz bir Mart'tan sonra ciddi bir red cephesi oluşturabilseydik, iktidarı sıkıştırabilseydik, normalleşme masalına inanmasaydık bu işlerin olmayacağını düşünüyorum ben. Çünkü ben bu tarafı çok iyi tanıyorum, karşı tarafı.
Peki. Peki normalleşme aslında bu süreci başlatan durum diyorsunuz.
Fırsatını buldum. Fırsatını buldu mu çöker, fırsatını buldu mu çöker. Karşıda, karşıda ciddi bir güç gördüğü zaman da ya uzlaşalım filan der yani.